Bir düz bir desenli arkadaşlar. İkisinin de 3 bir tarafı dikildi. Bu şekilde açıklıkları var. Şimdi ne yapıyoruz? Hop, bunu bunun üzerine. Şuradan şöyle. Evet. Bir makine ara dikiyoruz. Tekrardan düz kumaşımızı alıyoruz. Artık bunu siz kaç adet yapacaksanız uzunluğunu o kadar uzatabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bir desenli bir düz. İki düz de olabilir. Yine renkler de müşteri ne isterse ona göre dikiliyor. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar yan yana. Bunları hazır ettikten sonra da şu açıklık bıraktığımız yerden elyaflarını dolduruyoruz. Anlaşıldı sanırım. Böyle. İşte böyle arkadaşlar.